Dostlar, serinin 10. bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölüm bizi biraz çıldırtmışlardı. Sakinleştik. Bir hafta falan geçti. Bir ara verdim. Bir hafta hiç girmedim. Şimdi girdim. Premium'um bitmişti. Cumartesi günü vallahi bu saatte 02'ye tek attım, girdim. Premium yok. Şimdi ben onları hallettim. Üstüme aldım hepsini. Bunlar, premium'um, Ordeyas'ım, VIP Key'im, Patoslarım, VIP, Magic Bag'lerimi aldım. Vallahi bu sefer şey almadım ya. Kanat almadım. İhtiyaç duymadım vallahi kanata. Bahamutlar zaten 2 aylık olduğu için bunlar devam ediyor. Ben bunları da bir kırdıracağım şimdi. Kırdırıp devam edelim. Burada eksik bir şey var mı diye bakıyorum da yani premium tamam. Trina gelecek buradan. Ordeyas'ımız, VIP Key'imiz, Patoslarımız yeterli ya. Ekstra başka bir şeyde gerek yok. Şekil bizi devam ettirir. Kaos'tan aldığım bir tane yeşil kutu vardı. O da burada duruyor. O da dursun. Onu da kasamıza koyacağız. Ben şu premium'u ıvırı zıvırı kırdırayım. Sonra geçeyim, güzel bir slotta kasmaya devam edeyim. İlerleyen sahnelerde görüşürüz artık. Dostlar şimdi her şeyi hallettim. Bir premiumum kaldı. Bir de VIP key'im. VIP key'i de buradan hemen halledelim. VIP pardon buradaymış. Şimdi bunu da bir aktif hale getirdim. Şunları da üstümüze takalım. Bu sefer Rogio atak kırdırdım. Vallahi değişiklik olsun ya. Hep aynı şeyleri yaşamayalım. Şunu da takalım. Magic Bag'leri de üstümüze koyalım. Bag 2 tamam. Bunu da koy. Buralarda aktif. Burada hediyeler vardı. Dursunlar ya. Zor zamanlarda kullanırız bunları. Ondan sonracıma burada bar premium vardı. Bir günlük VIP key. Bunu aslında ekleyebiliyor muyuz VIP key'in üstüne? Deneyeyim mi ben bunu bir? Deneyeyim ya. Vallahi bilmiyorum. Bunu da ekle desek ekliyor mu? Aynen ekledi bir günlük. Neyse. Şimdi sadece şeyimiz kaldı. Premium'umuz kaldı. O arada premium kırdırmadan önce Mukavemet kardeşime teşekkür ediyorum. Gem atmış. Kanalın ismini unutmuş. Kanalın ismini söyledim. Gemide vardiyada vesaire izliyormuş. Oyun olmadığı zaman. Teşekkür ettim Mukavemet kardeşime takibinden dolayı. Siz de bu arada gerçekten videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar güzel şeyler YouTuber'lar için. Video, yani yeni videolar çekme için gerçekten böyle bir insanı şevki... Neyse ya, devam ki abi. Canınız sağ olsun, beğenseniz de beğenmeseniz de önemli değil. Ben geçtim abi, devam. Abiler ben Lich'e gelmiştim, 03'e girdim. Ulan bir baktım 2 tane atmış. Daha yeni attı yani, bilmiyorum kaç dakika oldu geleli de.
Bak bir tanesi burada üst üste attı. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Üst üste iki tane at. Bunu göstereyim dedim. Karakter burada durabildiğince dursun. Büyük bir ihtimal bunların hepsi yoktu geldiğimde. DC yediler. Bakalım dursun biraz burada. Kasabildiğimizi kasalım. Gerçi üst üste iki tane aldık. Daha da verir mi bilmiyorum da. En kötü MS falan şeyler yapalım ya. Çocuk ne yapıyor onu da anlamış değilim. Gidiyor geliyor kendini öldürüyor burada. Görev yapayım derken level düşecek. Neyse ilerleyen sahnelerde görüşürüz. İlerleyen sahnelerde görüşürüz dedim ama kaydı kapattım. Bak kapattım açtım ya. 10-15 saniye geçmedi. Öyle söyleyeyim. Baksana. Nerede o? Bir tane daha atmış. Ha burada. Şuraya bak. 1, 2, 3. Bismillah bismillah. Heh sen de gel. Gel. Gel sen de gel. Bırakacağım slot yok. 3 tane aldım bırakacağım. Vallahi bak al. Sabaha kadar sen burada kas kanka. Bu slot daha da atmaz. Ya atarsa? Atmaz atmaz. 3 tane üst üste attıysa atmaz herhalde. Biz bundan kutu alabilir miyiz? Alamayız. Neyse ya yana <laughs> geçelim. Buradaki de DC mi oldu? Ne olduysa orada 2 kişi vardı bu arada. Allah Allah. Neyse burada takılırız. Bu adam gelene kadar belki gelmezse durur. Sıkıntı yok. 3 tane bu aldık zaten. 3 saatlik şeyi 1 saat, 1 saat bile yarım saatte aldık. Baksana 10 tane zımbırtı atmış. 3 tane buz. Ben devam ediyorum. Herhangi bir action olursa haberleşiriz zaten. Dostlar 0-4'e girmiştim. Zor bir BDV'ydi. Valla başa baş geçiyordu. Warrior komple karşı taraf Warrior'du yani. Zordu. Ama şükür üstesinden geldik yani. Harbiden arkadaşın dediği gibi Warrior'lara karşı iyi kazandık. Hepsi Warrior yani çift priest kuruyanları var. Neyse kazandık mı kazandık. Bir tane daha yeşil kutumuz geldi buradan. Bu da güzel. Ben devam ediyorum. İlerleyen sahnelerde görüşürüz. Dostlar şu her şeyi şimdi bir üstüme alacağım. Kırdırmalıkları da alayım. Belki güzel bir şey atar. Şunları da alayım. Satacağım hepsini. 56 M'i de üstüme alayım hatta. Bakalım toplamda ne yapmışız. Bunları da satarız. O orada dursun. Ben önce bir gideyim. Şu kırdırmalık şerleri bir kırdırayım. Bakalım oradan bir şey alabilecek miyiz? Aslında bak bunlar. Neyse ya basmaya gerek yok. Bunları kırdırayım. Ben şunları bir kırdırayım. Güzel bir şey çıkarsa haber vereceğim size. Sonrasında şunları satmaya gideceğim. Vallahi kırdırmalıkları kırdırdım da. Nanay. At gitsin bunları ya. O ıvır zıvır attı. Şunları çöp. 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 Bunları da satalım gitsin. 30k. Şimdi ben şunları bir satayım hemen. 9 tane buz var. Kutular var. Bunları kaça alıyorlar? 7650'ye bu alıyor. Bunda kalmamış. Yok. 7500. Önce şundan bir başlayalım. 7650 güzel fiyat. Bunu verdim gitti.
3 2390 en yükseği bence budur ya. Fiyattan. Yo değilmiş. Geç. Bir bakayım. Yani şu vatandaşa satalım. 2390. Bırak ya, adama KS atmışlar. Evet alalım. 9 tane de busumuzu buna verdik. 21M çok güzel. Devam. Buna mı satalım? Bunun fiyatına bakayım. 1575. Kırmızı alan yok mu ya? 1605'ten bunu buna verdim. 1325. 3355'ten yeşil kutularımızı da bu adama verdim. 10 da buradan geldi. Şimdi TS'leri de satayım. Kaç para oldu bu arada? Of, 96M olmuş bile. Kankam 300'den bunu alıyor. Barajıma bakayım kaçı alıyormuş. 305. 305'ten 12 tane M600 buradan geldi. Buna satabileceğimiz bir şey var mı diye baktım. Ebiskem var. Bu var. 56'dan 4 tane küçülme keki vereyim buna. Aa keşke bak bunları buna verdik. Neyse. TS'miz kaldı galiba. 337. 337'den 11 taneyi buna verdim gitti. M700 de buradan geldi. Güzel. Bir tane ebiskem kalmış. Onu da birisine verelim. Var mı ebiskem alan? Heh. 28 küsür K ver gitsin ya. Önemli değil. 103M 700 yapmışız toplamda. Şimdi bize bir tane kalkan lazım ama bir arkadaş yorumlarda dol al demiş. Bir tane kalkan bize şart. Yukarı kaçarı yok. DS'ye bakmıştım ben. DS çok pahalıydı kanka. Artı 0 180 M inanılmaz pahalı. 5M'e bir tane idarelik bundan mı alsak, ne yapsak? İdarelik ondan mı alsak? Yok abi, idarelik falan yok ya. Koyacağım kasaya parayı. Artı 7'si kaç paraymış? A70 lira. Dagger 15, Arrow 15. Zaten biz asaslardan çekiyoruz aslında, 7 dolar alınır bir tane ama bunu ondan sonra satmakla falan filan uğraşamam abi ya. Almışken DS alırız. Bu parayı kasaya koyacağım ben. DS için savaşacağız. Yani bir GB'miz var artık. Bundan sonrası DS için mücadele vereceğiz. Aa bizim tirnamız da var aynen. Bak bu tirnayı da alalım. Bunu da alalım üstümüze. Bunları da bankaya atalım. Bunun günü geldiği zaman 3 gün süremiz başladı. Bunu da kullanırız büyük bir ihtimal. Bunun günü geldiği zaman her türlü bir tane şey alırız. Şimdi ben bir 1'e gireyim. Hatta emblemini ama alayım. 1'e gireyim. Saat kaç? Saat 2.30 savaş var. Cumartesi günü saat 2 savaşı var. 3. Zaten yarım saate anca gireriz biz 1'e.
Ben bir 1'e gireyim. Sonra CZ'ye geçerim. Orada slotta görüşürüz artık. Dostlar ya ben bayağıdır şeydeydim. Rollerdeydim. 18 tane TS kastım. Sonra savaş araya girdi. MC'de oturuyordum. Yani buralarda takılıyordum. Sonra bir arkadaş gördüm. Alttan Darkstone ile Titan taksi hizmeti verilir PM diye. Attım arkadaşa. Titan'ı sordum. Titan 12 saati 35M. DS'yi sordum. 55M. Ya 35M'i vereyim ben. Titan'a gideyim 12 saat. Öyle düşündüm. Ya 35M'i çıkarır. 35M paramım da 35M'di. 25M miydi? 25'ti galiba ya paramım. 35 Titan bence iyi. Bir de oraya bakarız. 35M cepten vereceğiz ama zaten level kasacağız. Parti bulmak zor. En güzeli böyle. Titan'a yaz beni diyeyim. Titan'a yaz beni. Titan'a gidelim ya. Bunları da kasaya koyalım. Kırdırmalıklar da çıktı. Bunları da attım. Başka ne yapalım? 35. Böyle bir birim üstümüze para alalım. 5. Aleykümselam dostum. Gidelim bir Titan'a. Bakalım ne olacak. Titan'dan kaç parayı geri alabileceğiz, kurtarabileceğiz. Daha şöyle üstümüzü de boşaltalım buraya. Bunlara ihtiyaç olmayacak. Buna yer kaplamasın. Pot dursun mu? Yok ya, gerek yok. Mana da durmasın abi. Bunu da koy. DC flash lazım olmayacak. X kağıtlarını basarım. Aylev alabilecek miyim bakayım, hakkımda olmadıysa. Hakkımda olduysa bir aylev alayım. Arkadaştan slotun yerini öğreneyim, gideyim. Orada görüşürüz artık. Dostlar ben girdim şimdi Z5'e. Arkadaş PM attı direkt. Kanka tak diye çıktın, akşam yer açılacak. Şu an dolu. Jaja ben. Keşke Z1'den çıkmasaydım. Saat kaçta açılacak yer dedim. 22.00. Şu an saat zaten 21.00. Problem değil. Bir saat bekleriz. Ağlamak <laughs> zırlamak yok. Hata bizim. Şu an yer var mı diye sormamız lazımdı. Ben slota geçeceğim. Bir saat oturtalım orada karakteri. Şimdiden söyleyelim de arkadaşa. Okey bekliyorum ben dedim. Dışarı da yatırmayalım da. Ölme lan. Adamsın. Gidelim slotta oturtalım karakteri. Bir saat sonra zaten mecbur alacaklar partiye. Partiye girdikten sonra görüşürüz. Allah bilir, diğer arkadaşa sormuştum. Onlar şuradaki slotu ilk beni <laughs> Z5'e sokan. Neyse.
Buradaki arkadaşa sordum. Yerim var mı? Var. Taksiymiş zaten. Aynı hesap. Bir saat bekleme süremi indirmiş oldum. Saate bakayım kaç. Aynen 5 dakika geçmiş. 5 dakika fazladan orada bekledim. Neyse. Ben buraya oturtuyorum karakteri şimdi. Gelen X şekilde 131K geliyor. BDV kağıdımı bastım. 160K'ya çıktı. I love'ımız var tabi. Sıkıntımız yok. Burada çöpler falan da gelecek. 35'e az sonra vereceğiz arkadaşa. Gelip alacak. Şu an başladık. Ara ara ben size bilgi veririm. Slot ne getiriyor ne getiriyor diye. İlerleyen sahnelerde görüşürüz. Dostlar buradaki karakterler ölmüş. Zaten bizim zamanımız da geçmişti. Ben dakikalardan baktım, kontrol ettim. Dakikamız bitmişti. Partiden çıkalım. Ben VIP2'ye doldurmuştum. Ben çöpleri de. Bir hesap yapalım bakalım ne oldu ne bitti. Kaç verdik. Bize dönüşü ne oldu vesaire. Hatta şu FP'leri bassak mı ya? Neyse bu FP'leri satmayalım, basarız. Bunları bir satalım. Ben de şey gördüm. Iron Crossbow. 1M geldi. Iron Crossbow dediğim Vortex Bow, pardon. Yeni ismi Vortex oldu değil mi onun? Ben de Vortex Bow almışız. Onu da basarız. 600K'da buradan. Vallahi bu 900K. Buna da bir M sayalım. Şimdi biz buraya 35M verdik. 35M verdik. Giderimiz. Gelen para 10M diyelim ya, düz hesap. 10M para gelmiş. 25M bizden çıkmış oldu. Kan diyelim. 25M'e mal oldu. Geri gelenlerle birlikte 193 tane mana almışız. Onları da buraya koyalım. Bunu da satarız. Şu ikisini de basarım şunu. Bunu satarız. PP'leri basarım. Duruma göre bakacağım. Yani toplamda 10M bize bir geri dönüşü olmuş Titan'ın 12 saatte. 25M'e bize mal oldu. Karakterde 77 %25 olmuş. DC Premium'da bence gayet iyi kasmış slot. Paramım da yani eksi az veriyordu ama gideri minimum seviyedeydi. Orada geri dönüşü çok iyiydi. Burada geri dönüşü yok. O yüzden zaten 35M. Darkstone'da 55M demişlerdi 12 saatine. Buranın 35M'di. Yani fena değil bence ya. Eksi olarak kasılır.
Geri dönüş olarak baktığın zaman kötü tabi. Olsun. Bize 77 level %25 yaptı slot. 25 eme yüzde almış olduk. 12 saatte. Güzel. Ben şimdi bir Z1'e geçeyim. Saat Türkiye saatiyle 11. Z1'e girmek biraz zor olacak ama yapacak bir şey yok. Gireceğiz. Girdiğimde görüşürüz. <clears throat> Dostlar bir yarım saattir ben buradayım. Yani bazen şurası boş oluyor. Oraya da gidiyorum. Bir tane armor almışız oradan. Buradan 5 tane weapon enchant aldım. Şöyle bu kadar da çöpüm var. Şu an devam ediyor bakalım. Geliyorlar gidiyorlar falan. Orası boşalıyor, oraya geçiyorum. İlerisi boşalıyor, oraya geçiyorum. Öyle devam ediyor şu an. Kasabildiğimiz kadar kasalım bakalım. Benim acil bir tane old skebelt almam lazım. Bir de kalkan almam lazım. Asaslar yani yırtıcı. Asaslara bir önlem almak lazım artık. Kalkanı yaptıktan sonra zaten rahatlarız ya büyük ihtimal. Old Skebelt'le kalkan şart. Neyse ben devam ediyorum. Duruma göre haber vereceğim ben size. Adam söylüyor da kanka. Kanka uğraşma boşa Kosper'im. 50 kişi geldi gitti. Gördün mü? Adam artık inkar da etmiyor. Hani ah. Anlanmıştır inşallah, ne diyeyim ya. Ah. Banlanmamış. Ha, gördünüz. Neyse. Diyecek bir şey yok. Devam <laughs> ediyoruz biz. Ağlamıyoruz. Aldırış etmiyoruz şöyle Cosper'lara falan. Devam ediyoruz. Biz işimize bakıyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Öyle bir göstereyim dedim. Dostlar ağaçlardan bir tane bus aldık şimdi. Şurada göstereyim. Bir tane busumuz var burada. Devam ediyor yeniye de. Altta film izliyorum. Gelen giden var. Sıkıntı yok. Alıştık artık zaten. Busumuz da güzel oldu. Devam ediyorum. İlerleyen durumlarda bilgi vereceğim. Hazır CR saati çift slot dönüyorum Iron Impact'tan. Yani yeni geldim. 2-3 dakika oluyor olmuyor. Ağaçlardaydım normalde. Kaç tane olmuş? 4 tane olmuş daha. Slot seri seri dönmeye çalışıyorum da yettiği kadar işte. Hazır kimse yok. Kasabildiğimizi kasalım. 4 tane olmuş. En son bu salmıştık ağaçlardan. Çöpler hala duruyor. Öyle devam ediyorum. CR falan girmiyorum zaten, bir 80 olana kadar gerek yok. Ben burada devam ediyorum. Herhangi bir durumda zaten haberleşiriz yani. <laughs> Burası da bu kadar ya. <clears throat> Bayağı çift slot döndüm. Arkadaşlar CR'den gelince Şu arkadaştan alıyordum da ikisi sonra oraya geçti. Bunlar buraya geldi. Bunlardan kutu almak da şimdi SV yok. Zıvır yok, zıvır yok. Ondan tek başıma alıyordum da bu ikisinden alamam. Neyse onlar da kassın. 14 tane kasmışız. Bunu yerine koyalım. 14 tane, 2 tane de shell almışız. Allah bereket versin. Şimdi gidelim bir şunları satalım. Bunları da koyalım. Oh. En sevdiğim. Bunları da hatta kenara atayım. Bunları gideyim bir satayım. Bakalım ne yapmışız toplamda. Kaç saat harcadım ki buraya ben? Saat falan 3 saat var mı ya? 2,5 saat falan. Toplam yaptığım farm CZ'de 2,5 saat. Ama diyeceksin ki 2,5 saati dolu dolu mu yaptın? Yok. Öyle bir dünya yok. Yani yarısında vardık, yarısında yoktuk. Öyle söyleyeyim. 1,5 saat, belki 2 saat yani. Bir tondan yürü git gel falan filan uzun işler. Ne yapmışız toplam şimdi? 2,5 M nakit. 8, 1, 14. Bunlar bir şey değil. Şunu yerine koy. Bunları kasaya atarım. 1,5-2 saat full kasmışımdır. Ne yaptıklarım bu. Ya burada KS oluyor falan fistan. Burada da biliyorsunuz KS oluyor. Boşlukta burada kasıyoruz. Buranın güzelliği şu an vallahi bu soldu ya. Allah bereket versin, bir tane bu soldu. Bunları bir kasaya atayım. 3 M'den nakit yapmışız. Oo, 18 tane de burada varmış. Bak sevindim onu. 77. Al 2 M daha katalım buraya. Şu anlık böyle. Ben devam ediyorum. Ne yapıyorum? Saat kaç? 11. Yok ya, devam etmeyeyim. Gideyim. X slotu bakayım kendime. X slotu bulabilirsem bir X slotuna koyarım. Bulamazsam Alt F4 yapacak bir şey yok. Yarın da gelir gelmez Drake'ye girerim. Bugün girmedim. Yoruldum valla. Yarın girerim artık Drake'ye. Belki oradan bir BP alırız. BB alırız. O zaman ilerleyen sahnelerde görüşürüz. Abiler seriden ben bir Drake'ye gireyim. Drop atması durumunda size göstereyim hemen. İnşallah bol droplu bir Drake'imiz olur. İnşallah zırt pırt böyle kayda girer, size Weapon Breaker'ları gösteririm. Hadi ilerleyen sahnelerde görüşürüz. Valla 3. hakkımın son katındayım. Bir cacık atmadı. Ah, 2 tane shell attı. Vallahi çok ümidim vardı ama. Belki sondan alırız, nah alırız. Bitti, yapacak bir şey yok. Hak mak kalmadı. Ulan tıkır tıkır kesiyordum ya, ne güzel. Neyse, sağlık olsun. Bir tane shell aldık, atarız. Belki bunlardan güzel bir şey alırız. İlerleyen sahnelerde görüşürüz artık CZ'de MZ'de. 0-1'deyiz abi. Ospr'la uğraşıyoruz burada ya. Ne yapalım? Bizim de kaderimiz bu. Alabildiğim kadar alıyorum ya. Sana canımın içine ya. Neler yapıyoruz. Oh. Evladım benim ya. Görüyorsun değil mi?
Bu adam burada kaç gündür burada Allah bilir. Öyle bir göstereyim dedim ya arkadaşlara. İyi mi ettim kötü mü ettim bilmiyorum da. Desene Ömer ne yapıyorsun sen burada? Git başka slot bul kendine falan. Düşmanın gözü kör abi ya. Düşman nerede ki? Nerede bu Karuslar? Karus gelir şimdi beni keser. Ömer dedi dersiniz bak. Abi ya hızını mı açtı ne yaptıysa. <laughs> Alıyordum ben bundan kutu bayağı da. Sonradan açtı kendini arkadaş. Evladım benim. Yani daha iyisini yapamam. Bu kadar oluyor. Aa, bir tane weapon enchant. Hadi be. Bak daha çok açtı hızını. Hissediyorum ben yani o milisaniyelerle oynuyor. Yani 2 dakika öyle şak şak hızını mı açıyor ne yapıyorsa. Hadi oğlum vurursun. Lan nasıl ya? Ona vururken ben bunu keserim. Bir de buna vururum. Alamadım bunu. Lan sen de alalım da gidelim ya yeter. Oldu. Bir tane daha. Yeter babacım ya. İyi kastık burada. Bir tane. 3 tane de çöp almışız. Baksana bu garibanlar da burada işte. Ulan kaç tane? Bir orada 3 kişi. Al. Şurada da bir tane var. 4 kişi. Yani şurada şu slotta. Ben vurayım bari. Neyse. Ben gideyim bir trole bakayım. Hoş mu dolu mu nedir ne değildir. Şu adamın da nickini göstereyim. Belki bunu daha önce de denk gelmiş olabiliriz bilmiyorum da. Trole bakayım. Oğlum adam 81. Lan 81 400 KNP'si var. Bu Cosper'ın. Hayret. Neyse işimize bakalım. Ben bir trole gideyim. Eğer troll boşsa devam. Boş değilse bakacağız ya. Gelip bu adama KS atarım. İlerleyen sahnelerde bilgi vereceğim. Vallahi yapmadığım, gitmediğim slot kalmadı ya. En son böyle bir çare bulduk. Bu arkadaş burada tekliği dönüyor. Ben burada bu tekliği dönüyorum. Ayrıyetten şuradaki slotu da vuruyorum. 5 tane. 6 tane weapon enchant'ımız var. İşte 2 tane şimdi aldım bunları daha yeni. Armor enchant. Trollerden gelen 7 tane TSM var. Hobgoblin denedim valla. Her yer doluydu, orası boştu. 5-10 dakika orada durdum. 3 tane biskem almışız oradan. Ben böyle ilerliyor ya. Valla boş slot bulmakta zorlanıyorum. Bir de şeyde zorlanıyorum. 0-1'e girmekte. Vallahi çok zorlanıyorum. Yani 400-500 sayıyor abi. 400-450. Ben akşam saati geliyorum. Çok kalabalık. Vallahi çok zaman orada geçiyor ya. Yanlışlıkla bir DC MC olsak anasını satayım bir daha girmemiz. Oo.
Öyle. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Temiz geçiyor. Arkadaş çift slot dönüyordu. Vallahi sağ olsun ya. İlk başta kızacak dedim ama bir şey <laughs> yapmadı, sonra saldı bana burayı. Öyle. Böyle bir bus alsak bir tane güzel olacak ama bakalım. Ben devam ediyorum kasmaya. Herhangi bir action'da haber vereceğim. Vallahi abiler CZ zorlaştı iyice. Darlamalar çok başladı. Ben şöyle yapayım. Gene bir kendimi tatmin etmek için her şeyi alacağım üstüme. Bunları bir satacağım. Hatta 80'ini de alalım. Bakalım kaç paramız oldu. DS parası çıkıyor mu? Trina var ya şimdi. Ben şunları bir çöpe at gitsin. Bunları ben bir gideyim. 04'e gireyim. 04'te bir satayım. Üstümüzdeki parayla birlikte başka bir şey kaldı mı? Yok. Her şey üstümüzde. Ben bir 04'e geçeyim. Şunları bir satalım bakalım kaç paramız olmuş. 04'e girdim şimdi. Hiç zaman kaybetmek istemiyorum valla. Şurada en pahalı Trina'yı alana bakayım hemen. Aynen. Şuna bakalım. 64. Ne kadar? 66 falandı lan. Neyse. Bu vatandaşa verelim Trina'yı. Hayırlı olsun. Hemen busları da verelim. Kaça alıyorsun? 1320. 1376 ne diyorsun sen? Ver kankam hepsini. Aga be. DS alırsak BES'i satmasaydık ya. Artı 3 yapacaktık. Bus'u da satmasaydık. Tüh. Bus'la BES gitti ya. DS 0 alırsak. Neyse. Bakacağız. Belki dol alırız abi. <laughs> Hatta bak burada <laughs> 910'a alıyorlarmış. 312'den 10'u alıyorsun. Sen kaçtan alıyorsun? 312. Ucuz. Ben 390 diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum ya? Bunların fiyatını kırmışlar sanki. Satışı ne? 137 mi? Allah Allah. Yanlış hatırlıyoruz demek. 112 gördüm. Şuradan 7 112. Aynen bu fiyatlara hepsini bir satalım. 16 tane vatandaşa satalım. 39 tane mi var orada? Yanlış görmüyorsam. 12 M. Güzel para kanka. Sana da 315'ten bunları vereyim ben. 5M de buradan gelir. 5 tane de bundan vereyim. 500K. Bunlara 27K mı? Canınız sağ olsun. Şimdi 164 950. 164 M nakitimiz oldu. DS kaç para abi? Hemen bir DS'nin fiyatına bakayım. Alacağımdan değil. Almayacağım ya galiba. 160 M olsa da almam yani DS'yi. Şurada bakalım.
196,5. Geç abi. Hiç DS almaya gerek yok. Ben bir tane skeleton belt alırım. Bir tane de dol alırım abi. Artı 7, artı 6 neyse. En mantıklısı öyle. Bu kadar parayı oraya bağlamayalım. Al. Artı 6 dol. Bakarım abi ben. Uygun hangisi, ucuz hangisi. Onu alırız. Ondan sonrasına bakarız ya. Bu bölümün burada sonuna gelelim dostlar. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu bölüm biraz problemli olmuş olabilir. İyi olmuş olabilir. Beğendiyseniz gerçekten beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmiyorum <laughs> tıklarsanız gerçekten çok sevinirim. Sonraki bölümde artık görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.